Sağlıklı e, yağ, çok sağlıklı protein, çok sağlıklı da karbonhidrat içeren yiyeceklerdir. Bol bol bunları tüketmekten korkmayalım. Ve şey de, meyve de tüketebiliriz bütünüyle. Mevsimsel olacak. Aşırı olmamak şartıyla.
Aşırı meyvenin ne gibi bir yan etkisi var? Aşırı meyve tüketimi.
Aşırı meyvenin e, yan etkisi e, eğer obezseniz, çünkü obeziteyi konuşuyoruz.
Hı hı.
Ve de obeziteye bağlı bir sürü hastalıklar nedir? Şeker hastalığıdır. Eğer şeker hastasıysanız, eğer tansiyon hastasıysanız, eğer kalp hastasıysanız, eğer kanser hastasıysanız, eğer Alzheimer'sanız aşırı şeker maalesef e, toksik etki yapıyor. Me, meyvedeki fruktoz e, toksik etki yapıyor. Fruktoz beş karbonludur. Diğer bütün şekerlerden farklıdır. altı karbonludur onlar. Ve vücutta toksik olduğu için fruktoz biz yer yemez hemen karaciğere gider ve yağ olarak depo edilir. Yani dolaşımdan uzaklaştırılır. Yağlanmanın ve insülin direnci dediğimiz veya metabolik sendrom dediğimiz veya sendrom X, böyle bir sürü isimleri var. Bunları hepsi karaciğerin yağlanmasıyla başlıyor. Ve ben bütün bunları bu kitapta nedenleriyle ve e, bilimsel referanslar vererek bol bol anlatıyorum ve açıklıyorum.
Şimdi e, felç olmak istemiyorsan e, tırnak içinde onu tatlı tatlı davet etme diyorsunuz.
İşte bu nedenle söylüyorum, evet.
Tatlının birebir etkisi mi var felç?
Tabii, işte tabii şeker, şeker toksik.
Hı hı.
Bütün hücrelere toksiktir şeker.
E, şimdi e, insülin hormonuna fazla mesai yaptığını bunu zaten konuştuk. Şekerin nasıl zarar verdiğini iyi anla. Kalbini krize sokma. Yine kalp krizinin nelerin tetiklediğini konuşalım.
Kalp krizinin nedeni aşırı karbonhidrat tüketmektir. Hareket etmemektir. İşte kilolular o şey yapması ve esas kalp krizini tetikleyen en önemli neden hakikaten bilinenin aksine kolesterol değildir. Kan şekerinin ani yükselmesi ve kan insülinin ani yükselmesidir. Bunu da yapan nedir? Ee, aşırı karbonhidrat, aşırı şeker, aşırı tatlılar, aşırı şekerli içecekler tüketilmekte, tüketilmesidir. Geçen hafta biliyorsunuz haberlerde vardı. Yeni Zelanda'da çok aşırı e, şekerli su e, tüketen bir hanım kalp krizi geçirip maalesef hayatını kaybetti.
Yine e, dünkü bir haber vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir fast food restoranında e, müdavimiymiş o restoranın. Bir oturuşta sekiz bin kalorilik bir menü tüketiyor ve orada e, hayatını kaybediyor.
Evet.
Şimdi bunun bir sınırı var mı? Şu bir oturuşta biz şu kadar bir kaloriyi...
Yok yani sekiz bin kalori. Şimdi kaloriyi nereden aldığınız önemli. Çünkü her kalori, yani kalori hesabı artık yapılmıyor. Bunu da lütfen bir kere daha vurgulamak istiyorum, açıklamak istiyorum. Kaloriyi nereden aldığınız önemli. Eğer o kaloriyi e, patates kızartmasından aldıysanız fast food'da o tehlikeli. Bir kalori bir kaloriye artık eşit değildir. Çünkü herhangi bir besin maddesi vücudunuza girdiği zaman vücudunuzda yaptığı etki çok önemlidir. Mesela meyve girdiği zaman onun şekeriyle e, efendime söyleyeyim çay şekerini yediğimiz zamanın e, ki şeker vücudumuza girdiği zaman aynı değildir. Çok farklıdır. Veya ekmek yediğimiz zaman oradan gelen şekerle tam tahıl yediğimiz zaman oradan gelen şeker aynı değildir. Tam tahıl, tam buğday az da olsa tüketilebilir. Tabii ki tüketilebilir ama hareket etmeniz şartıyla. Ama mutlaka kilo verme, kilo vermek istiyorsanız tüketemezsiniz. Ama sizin gibi güzel manken gibi olursa tabii ki tüketebilir.
Ee, teşekkür ederim. Ben bol spor yapıyorum ama onu söyleyeyim.
O çok önemli işte, ben de onu söylüyorum.
Çünkü çok yemeğe düşkünüm.
Yürüme demek, yürümek de o demek.
Evet.
Bol spor çok önemli. Ee, milattan önce beşinci yüzyılda biliyorsunuz Hipokrat diyor. Diyor ki uzun yol yürüyen uzun yaşar diyor.
Şimdi manken gibi demişken hocam şunu yalnız söylemek lazım. Yani güzellik faşizmi de insanı şişmanlatıyor aslında.
Çok zayıf olmaz. Tabii. O, o doğru. Onu ben size söyleyeyim. Yani zayıf olmak demek sağlıklı olmak demek değildir. Çünkü eğer yani önemli olan metabolizmanın bozulmuş olmamasıdır. Zayıflarda da bozuk metabolizma oluyor. Şişmanlarda da. Bazı şişmanlarda sağlıklı olabiliyorlar ama esas benim anlatmak istediğim kitaplarımdan itibaren bir de bir de mutfak kitabı yazdık ne yiyeceğiz diye sorunca hanımlarımız <laughs> şey olarak sağlıklı metabolizmayı, yani sizin metabolizmanızı e, yağları depo eden e, şeyden, formdan yağları kullanan forma çevirmek. Yani bu benim bütün uğraşım bu. Yağları vücut enerji olarak sizin birikmiş yağlarınızı kullanmaya başladığı zaman kan şekeriniz düşer.
Şimdi
Kolesterolünüz eğer çok yüksekte korkuyorsanız düşer, tansiyonunuz düşer ve e, kalp hastalığı riskiniz azalır, felç riskiniz azalır, dizleriniz rahatlar, e, ayaklarınızın şişi iner, uykularınız düzelir, bağırsaklarınız çok iyi çalışır, sağlıklı, enerjik, mutlu bir insan olursunuz. Ben bunları anlatıyorum.
Şimdi e, sizin diyetinizi uygulayıp da çok memnun olanlar da var ama bana uymadı diyenler de var. Muhakkak size de geliyordur bu.
Tabii tabii tabii.
Şimdi az önce bu güzellik faşizmi şişmanlatıyor dediğim e, hakikaten bir ideal form gösteriliyor ve işte özendiriliyor. E, ve insan doğasına uymayan, tekrarlanan bir takım diyetler çıkıyor ve o diyetler de işte e, çok kilo almamıza, daha çok kilo almamıza yol açabiliyor.
Tabii.
E, onu nerede, o ayrımı nerede yapacağız? Yani bu diyet benim doğama uygun, bu diyet benim doğama uygun değil. Her insanda reaksiyonu farklı mıdır? Az önce bahsettiğiniz o zararlı maddelerin her insanın vücuduna girdiğinde o vücudun verdiği reaksiyon farklı mıdır?
Herkes değişiktir. Diyet, bir kere benim adı her ne kadar sevilmiyorsa da ve de herkes kızıyorsa da <laughs> tamam mı? Karatay diyeti diyet kitabı değil.
Sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam, sağlıklı yaşlanma e, ve sağlıklı yaşama önerileriyle dolu ve sağlıklı bir nesil ortaya çıksın. Yani gelecek nesillerimize, torunlarımıza sağlıklı bir genler bırakalım mı anlatıyorum ben burada.
Hı hı.
Hastalıkları önlemek mümkündür, bu gösterildi. Niçin gösterildi? Bu nanomedicine dediğimiz moleküler tıpta bu gösterildi. Hücresel olarak bunlar çalışıldı ve bir hücrenin e, tetkiki yapılarak hastalığın nedeni bugün söylenebiliyor. Hastalığın gidişatı, hastalığın önlenebilir olurluğu, ben onu konuşmaya çalışıyorum. Bütün bu hastalıklar annemde var, bende de olacak, babamda var, bende de olacak değil. Hepsi önlenebilir. Bu gösterildi ve senelerden beri gösterildi. Yeni bir şey değil. İşte şimdi e, şeyde Observer mecmuasında şey oldu, kapak oldu diye mesele oldu Türkiye'de. E, Biz bunu birçok, sade ben değil. Yani benim gibi beş altı arkadaşımız senelerden beri aynı şeyi söylüyoruz. Girip internete baksınlar. Aynı şeyi söylüyoruz. Hiç haber olmuyor. O yani haber olmasına imkan yok. Zaten olmasın. Ya halkın bunu bilmesi yeterli.
Şimdi e, tatlı, yani tatlı şeker falan çok fazla geliyor bize. Şeker kullanmayalım, yapay tatlandırıcı kullanalım.
O da çok tehlikeli. Neden tehlikeli?
Onu da bir anlatın isterseniz.
Doğal olmadığı için. Bakın e, fabrikadan gelen bizim bildiğimiz çay şekeri de doğal değildir. Rafine olduğu için tehlikelidir.
Hı hı.
Tatlandırıcılar hepsi yasaktır. Maalesef bazı diyetisyenler veriyor. Şey olarak onlar da zaten karaciğeri yağlandırıyor. Sebebi de ne? E, sıfır e, bir şey olduğu için beyin açlık modunda. Yani beyin vücutta sürekli açlık olduğunu e, hissediyor, algılıyor ve devamlı sizi şuur altından yemek yemeye itiyor. Yani bu diyet yazan e, mamulleri, içecekleri ve e, yiyecekleri kullananlar bu yüzden habire şey yapıyorlar. Bu kadar diyet yapanlar dediğiniz gibi işte diyet mamulleri içenler, e, bu, ondan sonra bu şişmanlık arttı.
Evet.
Demek ki bu diyetlerde bir yerde bir yanlış yapılıyor. Yani bunu artık kabul edelim. Benim e, anlattıklarım diyet değil. Benim anlattıklarım ne? Doğal olan her şey dengeli olarak tüketilecek. Hareket etmek şartıyla mutlaka hareket edilecek. Çoluk çocuğa hareket öğretilecek. Mutlaka günde iki iki buçuk litre su içilecek. Optimum su çok önemlidir. E, optimum su o vücuda girdiğini nasıl anlarız? İdrar rengimiz açık limonata şeklinde olacak. Eğer değilse vücudumuz yeterli su almıyor. Bu da bizi e, huzursuz yapar. Bu da bizi açlık hissi verir. Neden açlık hissi verir? Beynimizde susama merkeziyle Ece Hanım, açlık merkezi birbiriyle örtüşür. Biz vücut susadığı halde açmış gibi hisseder, şeye saldırırız. Yiyeceklere saldırırız, tatlılara saldırırız. Tatlı yedikçe acıkırız, tatlı yedikçe aşı, acıkırız. İşte bu kısır döngü başlıyor.
Şimdi deniyor ki e, beynin bedenle giriştiği her kavgada beden kaybeder, mahkumdur. Dolayısıyla o zihinsel şartlanmalardan bir kere vazgeçeceğiz. Bir de ruhsal açlığımızı gidereceğiz ki devamlı yemekte aramayalım.
Evet, işte ben bunları anlatıyorum. Bunlara yönelik temelinde bu yatıyor bütün obezitenin. Temelinde bu yatıyor. Yanlış beslenme, işlenmiş gıdalarla beslenme. Bakın bugün yine e, Tarım Bakanı e, Sayın e, şey olarak ne dedi?
Mehdi.
Hı? Beker Bey değil mi?
Mehdi Eker. Hı hı.
E, Mehdi Eker şey dedi, e, kaya tuzu dedi. Biz bunu senelerce yazmışız kitaba.
Hı hı.
Yani kaya tuzu önemli, işlenmiş olmadığı için ve kaya tuzunda hakikaten her türlü mineral bulunduğu için. Öte tarafta rafine olan tuzun içinden her şey çıkartılmış oluyor. E, habire tuz ekmeye çalışıyor insanlar. Habire tuz ekmeye çalışıyor insanlar sofrada.
Hocam e, şimdi bir şey daha çok dikkatimi çekti. E, ben mesela çok tüketiyordum onu. E, bal ve pekmez. Bal ve pekmeze saldırma diyorsunuz.
Saldırmamamız lazım.
Neden?
Çünkü o, o hakikaten doğaldır. Bal doğaldır. Da yani doğalını bulabilirsek tabii bu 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 şeyde, bu asırda. Yüzde altmışı fruktozdur. Yani bal özel bir şey değil. Fruktoz yani meyve şekeri. Yüzde kırkı da glikozdur. Hı hı. Glikozun da zaten yarısı fruktozdur. Yani eğer şeker hastasıysanız, kanser hastasıysanız bunlar besleniyor. Şeker kanser hücrelerini besler. Çok yeni yapılan bir araştırma bu hafta geldi. Çok önemli bir araştırma. İngiltere'de yayınlandı. Diyor ki fruktoz yani meyve şekerinin pankreas kanserini tetiklediği ve beslediği kanser hücreleri gösterildi. Yani bugün biliyorsunuz karaciğer kanseri, pankreas kanseri çok fazla arttı. Sebebi de fruktozdur. Bu, bu gösterildi. Araştırmada bu gösterildi.
Ee, hocam e, kitabınızın finalinde diyabet hastalarının yapması gerekenlerin özeti var.
Evet.
Ee, kısaca bir, bir yine de sizden yine ipucu alalım dilerseniz kısaca.
Onları okusunlar. E, tamam. Yani bu, bu konuştuklarımızın aynısı.
Hı hı. Ee, bir de tabii metabolizmandaki bozuklukları düzelt kısmı var.
Evet.
Ee, evet, evet.
Yani bunlar hep madde olarak veriliyor. İşte e, diyabet hastalarının yapması gereken öneriler. E, şeker miktarlarını gösteriyorum. Yapı, yapacakları burada çok uzun. Teker teker okumayalım. E, bu söylediklerimi en temel protein yemeleri şart.
Belki en temel birkaç başlık verelim.
Doğal protein, yumurta şekeri düşürür.
Hı hı.
Kırmızı et şekeri düşürür. Karaciğer yağlanmasını önler.
Hı hı.
E, sebzeler, bütün sebzeler doğal olarak yenecek, özet olarak, mevsimsel olarak yenecek.
Bol zeytinyağıyla pişecek, bol doğal tereyağıyla. Tereyağı yesinler, şekerleri de düşer, karaciğerlerin yağı da gider. Yağ yerseniz, doğal yağ yerseniz vücut yağları gidiyor. Yani vücudumuzu yağlamamız lazım, eklemlerimizi ve karaciğerimizi.
Şimdi metabolizmadaki yanlışlıkları düzelterken örneğin işte e, bazılarının metabolizması yavaş çalışıyor, bazılarının bağırsakları tembel. Dolayısıyla sık sık yemek yeme diyorsunuz ya, e, o kişiler için de bu geçerli mi?
Tabii ki, tabii ki. Eğer bağırsakları yavaş çalışıyorsa yedikleri gıdaya entoleransları vardır. Ve bunun da altında şeker yatar. Çünkü şeker ve şekere dönüşen nişastalar ve de şekere dönüşen e, şekerli sular kanda bağırsaklardaki e, tehlikeli e, flora dediğimizin canlandırır. Onların canlanmasıyla bağırsak hastalıkları başlıyor.
Hocam ağzınıza sağlık. E, obezite ve diyabete çözüm var Karatay diyetiyle yeni kitabınız. E, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben bir şeyle söylemek istiyorum.
Lütfen.
Ee, Gandhi'nin lafı var. Çok Gandhi'yi biliyorsunuz.
Tabii.
Diyor ki, önce diyor görmezden gelirler. Sonra alay ederler. Sonra sizinle dövüşürler. Sonunda siz kazanırsınız.
Kendinizle ilgili durumu böyle mi özetliyorsunuz?
Böyle özetliyorum, evet.
<laughs> Bunu bu kitapta diyorsunuz.
Bu kitapta çok önemli.
Ee, bunu bir ispat.
Evet, yani bu bir şey değil.
Peki.
Evet. Ee, şey olarak teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam. Kısa bir reklam arası.
Ha bizim sülalede hafta sonları büyük sofralar kurulur. Maharetler ortaya dökülür. Eş dost, cumhur cemaat, şen şakrak, yer, içer, laflar iken bir gün yeğenler birbirlerine bir atarlandılar. Sebebini şu an onlar da hatırlamıyor. Onlar küsünce yengeler de darıldı derken dayımlar, halamlar. Küskünlük demeyelim de araya bir mesafe girdi. Sonra bir gün anam dedi ki git amcana söyle hamsili pilav yapıyorum. Git yeğenlere söyle muhlama yapıyorum. Dayına söyle karalahana yapıyorum. Pazar günü gelsinler itiraz istemem dedi. Ee, emir büyük yerden. Bir de anam bir sofra yapar ki furuz muruz kalmaz. Yani sıkıntı yok.
Dört bir yanı ayrı lezzet bu güzel hikayelerin, bu büyük sofranın daimi misafiri olmaktan gurur duyuyoruz. Ellerinize sağlık.
Oluyor, oluyor, kalbim gülüyor. Gücünün farkında.
Oluyor, KOBİ'ler şimdi yüzde sıfır virgül kırk dokuzdan başlayan